Evet bir telefon daha var. ...selamün Aleyküm. Aleyküm selam hocam. Berkay mı soruyor? Evet hocam benim. Peki Berkay. Yerime <laughs> oturayım. Buyur canım. Nasılsınız hocam? İyi misiniz? Elhamdülillah. Güzeliz, iyiyiz. Sağ ol. Sen nasılsın? Ben de iyiyim hocam. Size soru bulmak ve bugün, insanları biraz aydınlatmak için Peki. geldiğince hocam uğraşıyorum. Bugün ne ara soracaksın bakalım? <laughs> hocam bugün <bir> sorum <laughs> aslında bir söylenti olduğunu düşünüyorum ama bu söylentinin de belli bir kaynağı olduğu için insanların neden buna inandıklarını e, neden yani sebebini öğrendin gibi bir şey hocam. Evet. Ben de en azından hani sizlere bu kaynakları belirterek ne sormak istedim. Buyur canım. Hocam kadınlar doğum yaptığında tüm günahları affediyor diye bir söylenti var hocam. Hı hı. Şimdi e, elimizde bu söylentiye inanılması için bir sürü hocam örnek var. Örnek veriyorum ben de. Ayetlerden başlayayım. Nisa suresi 36. ayet, İsra suresi 23. ayet, Lokman suresi, Ankübet suresi, Akbar ve Enam suresi gibi bir sürü ayetler var. Neden bahsediyor orada? Hocam, Neden bahsediyor? hocam anne ve babalığın e, ee, yani önemli bir vurgu yapılmış hocam burada hepsi. Evet. Bir de hocam Peygamber Efendimizin söylediği hocam hadisler var. Bunlardan birkaç tane örnek vermek istiyorum müsaadenizle hocam. Bir tane ayetten misal ver, bir tane hadislerden misal ver bakalım. Hocam, cennet annelerin ayakları altındadır hocam. Hadis-i şerif. E, bu hadiste hocam, annelerimizin üzerindeki emeği başka hiçbir şeyle mukayese edilmediğini söylemekte. Ve bu nedenle de annelerin cennetle eş değer tutuluklarını görebiliriz. Yani böyle yorumlayabiliriz. Doğru. Yani çünkü cennet annelerin ayakları altındadır denilmiştir. Bir diğer hadiste de hocam, e, bir sahabe... ...ya Resulallah annem müşriktir, ona ona iyilik etmem cahil midir sorusuna... ...Peygamber Efendimiz de evet annenizi iyilikle insanda bulunun diye söylemiştir. Çok Şimdi güzel. hocam bu sorduğum soru bir söylenti olabilir. Ama hocam insanlar bu ayetlere bakarak ve bu hadislere bakarak... ...yani anneliğin ne kadar kutsal olduğunu düşündüğü için... ...acaba gerçekten de dünyaya hayırlı bir evlat, bir insan getirdiğinde... ...günahlarından aranacağını düşünmesi sizce doğru değil midir? Şimdi tabii biz metinlerin ya da cümlelerin veya hükümlerin Kur'an'a ve sünnete uygunluğuna bakarız. Sonra da nerede geçiyor diye onun kaynağını araştırırız. Senin bu tespit ettiğin ayetler zaten malum. Yani İsra suresinde özellikle Allah'a itaattan sonra Allah'a isyan etmeyin, şirk koşmayın dedikten sonra anne babaya itaat edin. Onlara iyilik yapın diyor. Hatta onlara üf bile demeyin. O kadar e, üzerinde duruyor. Vela evet. tekullehuma üffin vela tenharhuma ve kullehuma kavlen kerima. Onlara evet. şu anda var. Türkçe yani Ol, olabilir. Buyur. İsra suresi 23. ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbin ondan başkasını ibadet etmemenizi ve anne babayı iyilik etmenizi emretmiştir. İkisinden birisi yavut, her ikisinin yanında yaşlılık çağrısı oluşursa, sakın onlara öz bile deme. Onlar onlara alarma, onlara güzel söz söyle. Doğru. İşte Rasul Efendimiz de şöyle buyuruyor ya, e, anne babasından ikisi ya da onlardan biri yanında olduğu halde cenneti kazanamayan evlada yazıklar olsun, yazıklar olsun diyor. Yani bu anne baba o kadar vesiledir ki cenneti kazanmaya. Biz bugün cennetten bahsederken cennete götüren amellerden biri de ana babaya iyilik yapmaktır. Kime iyilik edeyim diye soruyor sahabi. Ya Resulallah men eberru kime iyilik edeyim? E, ümmüke ya da ümmeke annene iyilik et. Sümme eyyü sonra kime? Sümme men sümme ümmüke sümme ümmüke sonra yine annen sonra yine anne. dördüncüsünde sümme ebuke Dördüncüsünde baban diyor. Annenin hakkı babanın hakkından da üç kat fazladır. Şimdi kadınlar doğum yaptığında e, elbette bu bir acıdır. Bu bir vazifedir. Bu bir şefkattir. Bu bir rahmettir. O bin bir güçlükle evladını dünyaya getiriyor. Onun için annenin hakkı ödenmesi çok zor. Çünkü şefkat yüklü. Birçok şeyi annemizden alıyoruz. Ana karnında 9 ay 10 gün kalırken ondan besleniyoruz biz. Hayatımızı Allah'tan sonra ona borçluyuz. Dolayısıyla onun hakkını nasıl ödeyebiliriz? İşte burada hamilelik esnasında doğum sancıları çekmesi sebebiyle kadının günahları affolunuyor. Affoluyor. Ayrıca çocuğunu dünyaya getirdiği esnada eğer eceli gelmiş ölürse karın ağrısından, hastalıktan, hamillikten dolayı da hükmen şehit sayılıyor. Böyle de bir yönü var. Ancak burada tabii kul hakkı ya da vazifelerini yapmamış, gerçekten de anne olamamış. Çocuk doğurmuş ama anne olamamış. Annelik vazifesini yapmamış, şefkat sahibi değil. Sadist, narsist bu tür insanların da günahları affedilir mi? Hayır. Onlar bir şey alamazlar. Burada annelik yapan, siz de hep ona vurgu yaptınız. Kadın anne olursa, annelik yapabilirse çocuğuna o zaman onun derecesine erişmek çok zor. Çünkü cennet onların ayakları altında. Yani başının üstünde bile değil, ayağının altında. Onun için annenin ayağını ayağını öpmek, ayağının altını öpmek de tavsiye edilmiştir. Anacığım gel, ayağının altını öpeyim. Çünkü cennet bunun ayağının altında. Bu güzel bir haslet. Çok önemli bir konuya değindi. Tebrik ediyorum. Yani böyle bir kadınlar doğum yaptığında tüm günahları affedilir söylentisini mana olarak doğru kabul ediyoruz. Tüm günahlar olmasa da çoğu günahları affedilir. Mana olarak doğrudur. Ama bu meyanda doğrudan bize ulaşmış bir metin, hadis, rivayet yoktur sevgili kardeşim Berkay. Ee, hayırlı akşamlar diliyorum sana hocam önce bir şey daha demek istiyordum hocam evet. müsaadeniz varsa. buyurun. Hocam hani şimdi bu bir rivayet mesela yani ya da bir söylenti e, diyoruz ama şimdi hocam hani günlük hayatta da hep ne deriz? Hani Meryem anamız deriz veya işte Havva annemiz deriz. Evet. Hani hiç mesela Adem babamız lafını çok kullanmayız hocam. Hani insanlar bu yüzden hocam hani anneliği e, biraz daha böyle hani kutsallık demeyeyim de Hani büyük acılar çektikleri için doğum esnasında hani çok büyük acı çektiğimizde doğum gibi gibidir. Tabi tabi biz ama insanların o yüzden böyle bir şey düşünmeleri Ana ananın şefkati başkadır, Anadolu'da onun için denmiştir herkese burası kapı olmuştur. Yalnız rivayet kelimesini halkımız yersiz kullanıyor. Sen de biraz sanki onun benzeri kullandın. Yani kulaktan dolma duyma bilgisi değildir. Hayır rivayet kulaktan dolma değildir, tam tersi. ...bir rivayet var demek. Bu konuda bir rivayet var. Hatta halkımız... E, ...tevatür kelimesini bile... ...çok yanlış kullanıyor. Bu, bu bir tevatür diyor. Tevatür ne demek biliyor muyuz? Tevatür şu demek. Aklın ve mantığın... ...inkar edemeyeceği kadar... ...güçlü bilgiye tevatür denir. Berkay. Aklın ve mantığın... ...inkar edemeyeceği kadar güçlü bilgi... ...o kadar kaynağı çok ki sağlam ki... ...ona tevatür denir... ...ama halk arasında uydurma gibi kullanılıyor... ...rivayet de öyle... ...bu konuda bir rivayet var demek... ...bu konuda bir hadis var demektir... ...bu konuda bir e, sünnet var demektir... ...ya bunlar rivayet... ...rivayet ne demek... ...bir sahabi peygamberden görmüş... ...onu bize nakletmiş... ...onu duyan bir başka tabiin ondan duymuş... ...tebiyeti tabiin ondan duymuş... ...nesil nesil kitaplara yazılmış ve şifahi olarak da sözden söze nakledilmiş bir bilgiye biz rivayet diyoruz. Ama halka sorarsak rivayet, tevatür hepsi uydurma gibi. Sen evet, güzel bir Şimdi cümle kullandın. Hocam. Evet, Heh. o anlamı da var. Söylen, söylenti. Söylenti güzel yorumladın. Orada söylenti dedin. İyi evet, ki söylenti. doğru söyledin. İnşallah cevap verebildik soruna. İkna oldun evet, mu? Evet hocam. Evet, ikna oldum yani en azından hani insanların da ee, i̇kna olduğunu düşünüyorum yani Peki. Bu Sizin doğruluğu nedir veya Hayırlı ne kadar. akşamlar hayırlı sahurlar Sağ Diliyorum Berkay Sağ olun hocam. Teşekkür, ee, ediyorum. teşekkür ediyorum Berkay'ın sorusu çok böyle kazık demeyim de Yani Düşünmek çok yönlü düşünmeyi gerektiriyor bazen Onun için oturuyorum Ayakta cevap vermek biraz insan Şey oluyor tereddüt ediyor Diğer telefonumuz selamun aleyküm Hayırlı geceler aleyküm Mürüvvet Selam. hanım Kayseri'den evet. arıyor Buyurun evet. efendim Hocam benim size bir sorum var. Ben annemle kalıyordum birlikte. Evet. Ee, ben evlendim evlen. Hep anneme gittim geldim. Hep anneme yani işini kendine hep anneme yaptım. Ne güzel. Annem köyde kalıyordu. Ben de Kayseri'deydim. Evet. Annem e, babam müfat etti. Annem devamı ben aldım. Yazın yazın el ayağı köye gidiyordu. Kışın hep ben alıyordum. Kardeşim var üç tane ama onlar götüremiyorlardı. Evet. Eşim vefat etti. Altı sene oldu. Altı sene de ben anneme yine benim yanımdaydı. Ben evet. bakıyordum. Ee, annem annemin tabii maaşı vardı. Benim de maaşım vardı. Annemin maaşını alıyordum bir yana. Eşim öldükten sonra ben alıyordum. Evet. Ee, ondan sonra annem... E, parasını e, e, vermek istemedi bana ben de oğullarıma vereceğim oğullarıma göndereceğim onlara bir şey yapmadım dedi ben dedim ki annem tamam onlar götürsünler onlar baksınlar sana madem öyle dedim ikimizin maaşı anca yetiyor. Benim eşimden kalan maaş, annem de babamdan kalan maaş. İkimiz anca yetiyor dedim. O da yok ikna olmadı yani. Anneminin bazı bayağı aramızda tartışma oldu yani. Evet. Bizden ondan sonra. Ve bana beddua etmeye başladı annem. Gece kalkıyordum ben de dedim dışarıda Geliyordum gece saat 3 annem oturmuş elini açmış şöyle bir dua ediyor. Anne kime yapıyorsun diyordum. Yok sana yapmıyorum diyordu. Başkalarına yapıyorum. Yok anam, bana bana yapıyorsun. Duyuyorum işte diyordum. Söylüyorsun. Dini diyordum. Yok diyordu sana yapmıyorum diyordu. Ben de sahip sinirleniyorum, Hem bakıyorum hem de bana beddua ediyor. Benim çocuk halime beddua ediyordu. Ben de buna kızıyorum Sinirleniyordum yani anneme. Annem e, artık daha iyice benden şey almaya başladı, durmadan öyle bir yere gitsem gitsen hep bana kızıyordu, hep bana bağırıyordu. Bir şey alsam satsam bana kızıyordu. Peki bağırıyordu. şimdi git, gitti mi annen başka yere? Annem evet hocam, e, sonra oğlum geldi. Dedik annesi baba böyle lan sen oradan, sen, sen bak biraz da oğulları baksın dedi. Anneanneme dedi, ben de yok oğlum bırakma dedim dedi anne, dedim. Çocuklarım burada yok, dışarıda ben yalnız tek yaşıyorum Kayseri'de. Tamam. Ondan sonra çocuklarım öyle dedi. ben de yıkıyorum. Ee, anne, anneannem de götürürüm o zaman anne dediler çocuklar. Seninle beraberdi dedi. Ben de tamamdım. Annem dedi üç gün böyle çok yani yavru aldık götürelim anne seni bırakmayalım. Yok dedi beni köyüme götür bırak. Beni bırak beni. Gelsin çocuklarım baksın. Biraz onlar götürsünler dedi. Ben de yok döndürmem ne dedim yok götürdü dedi. götürmedik çok yavraldık ya böyle yok el ne yani öptük yok gelmeyeceğim sizinle gelmeyeceğim senin oğlun evine dedi benim oğullarım var onlar götürsün ben oğluma para verdim dedi yüz milyon para verdim ben oğluma dedi bana diyor ki de anne benim param var oğlum ben onu ne yapayım diyince de bana bir parayı ben sana bahar dedi dedi beni dedi Para aldılar gittiler beni attılar dedi. Hep sende kalıyorum dedi. Biraz da Mürüvvet hanım. Dedi. Mürüvvet hanım. Evet. Sen çok dertlisin şimdi bütün hikayeyi anlatma da. Evet ben ee, çok şimdi, derdim var. ben çok sıkıntı çektim evlendim eşimden çektim. Bak şimdi hocam. bir şey söyleyeceğim şimdi annen evet. annen gitti kardeşlerin yanında. Evet onlar yanında. Sen de bundan ben, üzüldün. Evet. Üzülüyorsun. Gittim hocam gittim oğlumla gittim tamam oğlumun yanına gittim ama evet. çok, çok üzüldüm uykularım kaçtı. Bence yani, bak şöyle yapmak lazım. Hep hep, hep çekiyorum hocam ben ya uykum Tabii. yok ben hiç uyumuyorum. Ben hep yatağa yattım dedim May anneme bu zamanda baktım da bu zamana kadar anneme yattım da şimdi ben annem konuşmuyor diye yani çok üzülüyorum. Konuşmuyor musunuz? Konuşmuyor göstermiyorlar annem İstanbul'da ben İstanbul'a gittim. Bak şimdi. Anne, boşuna benzer. Kendiler. Tamam anladım meseleyi. Kardeşlerim beni kabul etmedi, Tamam. Ab, ablacığım tamam anladım meseleyi. Evet. Boşuna benzer. Ee, 70 sene emniyet kemerini takarsın, bir ha. gün takmazsın, o gün kaza olur. Şimdi o kadar baktın, ha. baktın. Ondan sonra da kadına dedin ki, e, efendim paranı gönderme onlara. Birincisi ha. bu. İkincisi de seni illa oğluma götüreceğim, şunu yapacağım. Büyükler ha. Yaşlı insanlar. Sen de şimdi belki belli bir yaşa geldin. Çocukların evet, büyüdüğüne göre. Yani şimdi nerede rahat ederseniz orası sizin en iyi yeri orası. Evet. Büyükler her şeye direnemezler. Onların takatı yok çünkü. Onu sürüklemeyeceksin. Buraya gel, şuraya git. Ben bakacağım. Ben oraya gitmek istiyorum. Tamam anacığım, oraya da götürürüz. Ben bugün Hı. buraya gitmek istiyorum. Tamam anacığım, diyeceksiniz bunu demediğiniz evet. zaman yaptığınız işlerin hepsi boşa gidiyor. Şimdi kadını evet. kadını haklı ya da haksız kaybetmişsin. Elinin ucundan böyle sabun gibi kaymış, gitmiş bir tane nimet, fırsatmış senin için. Niye sevap alıyordun? Ee, yıllarca da yaptın. Şimdi Yastım sen için. beddua alıyorsun. Evet. Kardeşlerin sana göstermiyorlar. Kardeşlerinle küssün, anan da küssün. E ne oldu? Hiç hiçbir be, şey yaramadı. Anam beni çağırayıp kusuyor. E, sormuyor. De hocam. Tamam. Sen bundan sonra yapacağın Bundan sonra yapacağın hediyelerle, selamlarla, gönül alarak, ziyaretine giderek yalvaracaksın. Beni affet anacığım. Sen ne istiyorsan öyle olsun diyeceksin. Yapacağım bu. Oldu mu? Hocam, Mürüvvet Hocam ben gittim. E, annen İstanbul'da, kardeşim götürdü İstanbul'da. Ben gittim İstanbul'a kayınlarıma gittim. O yüzden gidecektim annemin tamam. yanına. Bir haber haber gönderdim. Gelmesin koymak. Aa, olsun. Getirir. Sen kapıyı çalmaya devam et. İnşallah bir Hı. gün açılacak. Sen vesile Hı. için ararsan suç vebal senden gider. Bu sefer onlara geçer. Sen aramaya devam et. Anadır çünkü o. O kadar da bakmışsın. Rabbim kavuştursun. İnşallah onun gönlüne de yumuşaklık versin. Sana da kardeşlerine de hepinize bir yumuşaklık versin. Şu üç günlük dünyada küs gitmeyin birbirinize. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.